Herkese merhabalar. Bugün tarihten bugüne virüsler ve pandemiler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bulaşıcı hastalıklar insanlık tarihinde her zaman var olmuştur. Ve her zaman var olmaya da devam edecektir. Bu yeni bir durum değil bildiğiniz üzere. Evet, sözü uzatmadan konuya başlayalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi pandemiler Dünya Sağlık Örgütü tarafından ilan edilirdi. Önceki videolarda zaten pandemiyi anlatmıştım. Pandemi tarihine baktığımızda şu ana kadar insanlığı etkileyen yirmi bir tane pandemi olduğunu görmekteyiz. Tabii bugün hepsini anlatmayacağım. Aralarından dikkat çekenleri anlatmaya çalışacağım. Söz, evet, bir. Antonine vebası. Bu hastalık veba olarak isimlendirilirse de kızamık veya çiçek olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. yüz altmış beş yılında çıkmış. Anadolu, Mısır, Yunanistan, İtalya'da etkili olan bu virüs Roma askerleri tarafından bölgeden bölgeye taşınmış tabii. Bu virüste yaklaşık olarak beş milyon öldü, insan ölüyor ve Roma ordusunun neredeyse tamamı yok oluyor. Ki Justinian vebası. Justinian vebası milattan sonra beş yüz kırk birli yıllarda ortaya çıkmış olup Bizans İmparatorluğu'nda etkisini gösterdikten sonra Akdeniz kıyılarına kadar ulaşmıştır. beş yüz kırk iki yıllarına gelindiğinde yaklaşık yirmi beş milyon insan canını kaybetmiştir bu vebadan. Bu hıyarcıklı veba türü eski adıyla Konstantinopolis, yeni adıyla İstanbul'da sadece günde yaklaşık beş bin kişinin ölümüne neden olduğu biliniyor. Toplamda şehrin yüzde kırkı canını kaybettiği tahmin ediliyor. üç. Kara ölüm. on dördüncü yüzyıla damgasını vuran bu veba kara ölüm olarak adlandırılıyor. Asya'da başlayan bu veba gemilerle Avrupa'ya taşınıyor. Avrupa'nın şehirleşmiş kentlerini etkisi altına alıyor. Hatta Floransa şehrinin nüfusunun üçte birini bu vebadan kaybedildiği de tahmin ediliyor. bin üç yüz kırk altıdan bin üç yüz elli üçe kadar devam eden bu vebadan toplam ölen sayısı tam olarak bilinmemekle beraber yetmiş beş milyon olduğu tahmin ediliyor. Tabii ki iki yüz milyon insandan daha fazla öldüğünü söyleyen tarihçiler de bulunmaktadır. dört. Kolera salgını. Hindistan'da başlayan bu salgın farklı kıtalara sıçramış olmakla beraber neredeyse Asya'nın tamamına yayılmış olmakta ve bir milyondan fazla insanın canını kaybetmesine neden olmuştur. Toplamda sekiz yıl etkisi sürmüş, sekiz yıldan sonra etkisi bitmiştir bu vebanın. beş. Grip salgını. Rus gribi veya Asya gribi olarak bilinen bu veba yine influenza kaynaklı olduğu biliniyor.
bin sekiz yüz seksen dokuz yılından bin sekiz yüz doksan yılına kadar devam eden bu vebadan yaklaşık bir milyon insan can kaybına uğradığı tahmin ediliyor. Buhara, Grönland, Kanada'da aynı anda görüldüğü de biliniyor. Özellikle de şehirleşmiş yerlerde etkisini çok göstermiştir bu veba. Ve sonraki vebaya geçiyoruz. altı. İspanyol gribi.
İspanyol gribi dedik. İspanyol gribi Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında dünyayı kasıp kavuruyor. Yaklaşık olarak beş yüz milyon insanın bu virüsten etkilendiği tahmin ediliyor. H bir N bir olarak bilinen influenza pandemisi yaklaşık olarak üç yıl sürmüştür. Ölü sayısı tam olarak bilinmemekle beraber yirmi milyon ile elli milyon arasında olduğu tahmin ediliyor. Asya gribi bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında çıkan bir vebadır. H iki N iki olarak bilinen bu virüs yine Çin'de ortaya çıkmıştır ve yaklaşık iki milyon insan hayatını kaybetmiştir. Bu da yedinci virüs oldu bu arada arkadaşlar. Başta söylemedik. sekiz. H I V virüsü yani AIDS. Bu hala devam etmekte olan bir pandemi arkadaşlar. Yani aktif halde olan pandemilerin başında geliyor daha doğrusu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çıkan bu virüs yaklaşık olarak otuz bir milyon can aldı. Ve hali hazırda otuz beş milyon insanın H I V pozitifle yaşadığı tahmin ediliyor. Ve her yıl yaklaşık olarak bir nokta altı milyon insan H I V nedeniyle hayatını kaybediyor. Hastalık iki bin beş iki bin on iki yılları arasında zirve yapmıştı.
Ve tabii ki son olarak çıkan koronavirüsü. Tabii bunların dışında bir sürü virüs var. Mesela SARS var, MERS var, domuz gribi var, kuş gribi var. Değişik değişik virüsler var arkadaşlar. Bunlara yer vermedik. Ee, şayet isterseniz bunları da sizin için anlatabilirim ama gerek olmadığını düşündüm. Çünkü yakın zamanda olduğu için zaten biliyorsunuzdur. Koronavirüsü de anlattık zaten diğer videolarda. Buna gerek olmadığını düşündüm. Covid on dokuzu da daha önce videolarda anlattığımız için gerek olmadı. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve fikrinizi belirtmek için yorumlarda yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.